Borsa İstanbul'da Citi Yatırım 24 Temmuz tarihinde daha önceden Şok Marketler için açıkladığı hedef fiyatını revize etti. Daha önce Citi Şok Marketler için 100 liralık bir hedef fiyat belirlemişti. Ancak 24 Temmuz tarihinde hedef fiyatını 87 Türk lirasına düşürdü. Bu videoyu çektiğim esnada bir Şok Marketler hisse senedi 62 lira 95 kuruştan işlem görüyordu. Buna göre 87 liralık hedef fiyat %38.20'lik bir potansiyel prime işaret ediyor. Şok Marketlerin son bir yılına baktığımızda en düşük 41 lira 37 kuruş, en yüksek 72 lira 22 kuruştan işlem görmüş. Şok Marketlerin piyasa değeri ise 37 milyar 347 milyon 606 bin 4 Türk lirası. Bu videoları çektiğim esnada <clears throat> şu tarzda yorumlar görüyorum. İşte hedef fiyatı şu kadar söyledin, olmadı, bak düşüşe geçti. Bir kere hedef fiyatı ben açıklamıyorum. Citi Yatırım'ın hedef fiyatını sizinle paylaşıyorum. Hedef fiyatları da illaki o rakamı görecek şeklinde değerlendirmeyin. Bu bir öngörüdür. Mesela 100 lira vermiş hedef fiyatı ve 24 Temmuz tarihinde bunu 87 liraya indirmiş. Böyle değerlendirin. Bunu yatırım yaparken aklınızın bir köşesinde tutun. İlla ki bu rakamlar görülecek diye bir şey yok. Sadece hedef fiyatlar bir öngörü olarak verilir. Size bir değerlendirme şansıdır. Herkese bol kazançlar dilerim.